Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar ben mavi takımdayım. Ve bir sürü hediye aldım arkadaşlar. Bugün yarışlara katılacağız katılabilirsek. Çıkartmamız açılmış. Evet, ben şöyle üstümü değiştim arkadaşlar. Şimdi oyuna gireceğim. Arkadaşlar bu arada ben bunu yeni fark ettim. Gördüğünüz gibi burada ağaç yukarıda duruyor arkadaşlar. <laughs> O benim çok değişime gitti. Evet, şimdi girdim. Ne olur yapabileyim ya. Arkadaşlar bunu nasıl biliyor musunuz? Aa, böyleymiş. Arkadaşlar lütfen geçebileyim. Aa. Of. Ben biraz şöyle gezeyim. Aa, geçemedim. Evin üstüne çıkabilen var mı? Var. Ne yapayım? Üstüme ay, üstüme yeşil bir şey oldu. Ayaz Pro. 30. Ne yapayım seni Ayaz? O da mavi takımdaymış. Herkes mavi takıma girmiş. Bizim düşmanlarımız nerede? Kolay düşman. Bu ne? Oha arkadaşlar çok güzel olmuş. Uy, çok güzel arkadaşlar. Allah. Çok fena bir şey yapmışlar buraya. Buz pateni yapmışlardı yılbaşı sezonunda. Buz pateni de güzeldi de. Ben yılbaşını sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyorsanız onu bilemem tabii. Bence sevmeyin. Neyse biz bu konuları geçelim. 26 kazandım bu arada. Neden? Size ne zaman geldi? Arkadaşlar çok eğlenceli. Bence yani denemenizi tavsiye ederim. Bu arada sanırım bu internet değil mi? 150 altın. Bir de 50. Ay 500 tane kazandım. Evet, bu ne? Bura ne? Evet, birinci oldum. Şöyle şurada bir fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar. Allah çekemedim.
Paylaştım arkadaşlar. Bu arada size ID'mi göstereceğim. 278 arkadaşlar. Bunlar kim ya? Evet arkadaşlar, neyse biz oyunumuza geçelim. Nadia mı? Nadia. Yeniden mi başlıyor? Birinci olacağım bu sefer Nadia. Seni geçeceğim Nadia. Sen. Orada takıldın mı? Oy oy yedim ben seni. Oy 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 takılmışlar. Hadi be. Oh, öndeyim. Ya değil yani. Ya gitti gitti kız. Aa gitme. Ana gitmiş ya. Aa gitmiş. Birinci oldum. Birinci oldum, birinci oldum. Bir daha mı? Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada kazanmaya çalışacağım. Bakalım yaptığımız kadar başarılı, başarılı olabilecek miyiz? Hadi bakalım. Ah, mavi takım, mavi takım kazanacak. Hadi hadi. Of be. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl biliyorsunuz lütfen. Biraz kazanamıyorum. Neyse şimdi biz birazcık gezelim burayı. Ben şuradan yarışa başlayacağım. Yok yarışa başlamadım. Alışveriş zamanı. Evimizi de bir dahaki bölümde düzenleyeceğiz arkadaşlar. Birazcık şurada yüzelim. Niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Arkadaşlar arada sırada hep 20 altın kazanıyorum nedense. Bakalım Pet Shop'a gideceğim arkadaşlar. Pet Shop bakalım değişmiş mi? Pet Shop'ta değişen bir şey yok. Ne var? Bir dost yuvası. İçinde yakında doğacak bir daha.
Oley. Evet. 23 saat mi? 5 dakika. Daha bir gün var arkadaşlar doğmasına. Bunlar kaç lira? 5 tane veremem. İnşallah kedidir. 600 mü? Biraz para kazanalım ya. Arkadaşlar Pet Shop'ta değişen pek bir şey yok. O yüzden şimdi hemen dışarı çıkıyoruz. Nereye gitsek arkadaşlar? Neyse. Şimdi telefona bakmanın zamanı değil. Aslında telefondan oynuyoruz. Neyse arkadaşlar ben çok uzattım. Şöyle bir dondurma yemeye gidelim. Merhaba kanka, bana bir dondurma uzatsana. Versene. Veremem. Siz bir tane dondurma hakkınızı kullandınız. Ver dedim sana. Çok güzel size şeyler. Ver. Ver. Alırım öyle. He. Şurada oturayım. Oo, çilekli. Kayısılı. Fıstıklı. Canım çekti, canım çekti. Ay boğazım. Ay bunu da yiyeyim de kalkayım. 10 altın verip 20 altın kazanıyorum. Neyse. Arkadaşlar şimdi pizzacı olacağız. Pizzacı. Pizzacı olmayı çok seviyorum. Pizzacıda pek değişiklik yok. Ya kıyafetlerim şimdi gidiyor ya. Of. Neyse kulaklığım duruyor en azından. Evet, gidiyoruz. Keşke patenli gidebilseydim. Paskalya zamanında, hatta ilkbahar zamanında şey yapmışlardı. Böyle zıplayan bir şeyler yapmışlardı ama neyse. Bunun adını unuttum. Keşke ondan olsaydı. Sen misin? Değil misin? Ah. Şunu da bir becerebilsem. Merhaba, merhaba. Ha, buradasın biliyor musun? Sen. Evet. Sakın soğutma. 60 ya da daha az saniye içinde bir pizza teslimatı görevi bitir. Bitirdim ki ben. Şimdi açalım. Teslimat ustası. 45 ya da daha az saniye içinde bir pizza teslimatı bitirdim ki daha demin öyle yaptım. Evet arkadaşlar, gece oldu, ben eve gidiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.